Aklımızdaki o klasik mağara adamı imajı var ya, hani elinde sopasıyla biraz kaba saba, gelin onu şimdi bir anlığına tamamen unutalım. Bugün ilk atalarımızın aslında sadece basit aletler yapan varlıklar olmadığını, tam tersine tarihi resmen baştan yazan inanılmaz adımlar attığını göreceğiz. Hazırsanız insanlığın bu en eski ve gizemli dönemine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. İşte bu söz aslında her şeyi o kadar güzel özetliyor ki, bizim hikayemiz kayıtlı tarihin çok ama çok öncesine dayanıyor. Peki tarihçiler bu devasa zamanı birbirinden ayıran o keskin çizgiyi tam olarak nereye çekiyor? Neye göre burası başlangıç diyorlar? Cevap aslında çok basit ve net. Yazı, milattan önce üç bin iki yüzlerde Sümerlerin yazıyı bulması, işte o an insanlığın devasa hikayesini iki ana bölüme ayıran en temel dönüm noktası olarak kabul ediliyor. İşte o ayrımı burada çok net bir şekilde görüyoruz. Yazının olmadığı o upuzun döneme tarih öncesi çağlar diyoruz. Peki bu dönemi nasıl sınıflandırıyoruz? O dönemdeki insanların kullandığı aletlerin malzemesine bakarak, taş devri, maden devri gibi. Yazı icat edildikten sonra ise tarihi çağlar başlıyor ve artık çağlar büyük toplumsal olaylara göre isimlendiriliyor. Şimdi hepimizin okuldan az çok hatırladığı o klasik gelişim şemasını hızlıca bir göz atalım. Neden mi? Çünkü bu temel, birazdan anlatacağım ve bütün ezberleri bozan o büyük sürprizi anlamamız için bize sağlam bir zemin hazırlayacak. Evet, geleneksel ilerleme bu şekilde kabul edilir. Paleolitikten, yani eski taş çağından başlayıp demir çağına uzanan bir gelişim çizgisi. Ama bakın, burada altını çizmemiz gereken çok kritik bir detay var. Gezegendeki her toplum bu çağları aynı anda yaşamadı. Yani Anadolu'da insanlar maden çağına geçmişken, dünyanın bambaşka bir yerinde birileri hala taş devrini yaşıyor olabilirdi. Gelelim Paleolitik çağa, yani eski taş çağına. Burası insanlık tarihinin açık ara en uzun dönemi. Yüz binlerce yıl süren bu devasa zaman diliminde atalarımız avcı ve toplayıcı olarak yaşadı, mağaraları ve doğal sığınakları ev olarak kullandı, taştan ve kemikten aletler yaptı ve dönemin sonlarına doğru da ateşi kontrol etmeyi başardı. Ve sonra bir devrim yaşandı. Her şeyi kökünden değiştiren Neolitik devrim. Tarımın keşfiyle birlikte insanlar avcılığı bırakıp yerleşik hayata geçti, ilk köyler kuruldu. Bu öyle bir değişim ki özel mülkiyet fikrini, hayvanların evcilleştirilmesini ve hatta ürün takasına dayalı ilk ticareti beraberinde getirdi. Bu, insanlık için kelimenin tam anlamıyla bir sıçramaydı. Peki onlarca yıl boyunca bize ne öğretildi? Klasik teori şuydu. İnsanlar önce tarımı buldu, yerleşik hayata geçti, karınlarını doyurmayı garantiledi ve ancak bundan sonra din gibi karmaşık sistemler kuracak, tapınaklar inşa edecek zamanı ve enerjiyi buldu. Kulağa mantıklı geliyor, değil mi? Ama ya bu hikaye tamamen ters işlediyse?
İşte bu soru, arkeologların yıllardır cevabından emin olduğunu düşündüğü o kilit soruydu. Mantık sıralaması da bunu gerektiriyor gibi, değil mi? Önce temel ihtiyaçlar, yani barınma ve beslenme, sonra maneviyat. Ve işte bu slide, bütün tarih kitaplarını yeniden yazdıran o sarsıcı gerçeği yüzümüze vuruyor. Göbekli Tepe'nin keşfi bize şunu gösterdi. Belki de medeniyetin asıl ateşleyici gücü tarım değil, bir araya gelme ve inanma ihtiyacıydı. Şanlıurfa'da bulunan Göbekli Tepe tam olarak bu demek. Dünyanın bilinen en eski anıtsal tapınağı. Bir an için düşünün, henüz tarım bile yapmayan avcı toplayıcı gruplar bir inanç etrafında toplanıp bu devasa yapıları inşa etmek için akıl almaz bir organizasyon yeteneği göstermişler. Bu gerçekten de oyunun kurallarını değiştiren bir şey. Üstelik Göbekli Tepe tek bir istisnada değil. Bu keşif sayesinde anladık ki o dönemde Anadolu, insanlık tarihi için müthiş bir inovasyon ve dönüşüm merkeziymiş. Gelin bölgedeki diğer kanıtlara da bir bakalım. Mesela Diyarbakır'daki Çayönü, yerleşik hayata ve tarıma geçişin en somut kanıtlarından biri olarak karşımıza çıkıyor. Burası yabani buğdayın ilk kez ehlileştirilip tarımının yapıldığı yerlerden biri olarak kabul ediliyor. Ve tabii ki Konya'daki Çatalhöyük. Burası gerçekten de büyüleyici, akıl almaz bir yer. Tarihin ilk şehir denemelerinden biri. Şimdi şu mimariye bir bakın. Evler dip dibe, hiç sokak yok ve en ilginci de evlerin kapısı yok. İnsanlar evlerine çatılarındaki bir delikten merdivenle inip çıkıyordu. Bu, büyük ihtimalle vahşi hayvanlara ve saldırılara karşı geliştirilmiş dahice bir savunma yöntemiydi. Tam bu noktada aklınıza çok doğal bir soru takılmış olabilir. Madem o dönemden kalan hiçbir mektup, kitap, kısacası yazılı hiçbir belge yok, biz bütün bunları nasıl bu kadar emin bir şekilde bilebiliyoruz? Evet, bu belki de tüm bu anlattıklarımızın temelini oluşturan en önemli soru ve cevabı da modern bilimin o sabırlı ve titiz çalışmasında saklı. Cevap, arkeoloji. Arkeologların toprağın altından çıkardığı aletler, yapılar, tohum kalıntıları ve iskeletler, bunların hepsi o insanların nasıl yaşadığını, ne yediğini, hatta neye inandığını bize anlatan birer sessiz tanık. Yazı olmadığı için eski yazıları inceleyen paleografya biliminin bu dönemde bize hiçbir faydası dokunmuyor tabii ki. Ve işte tüm bu süreç bize tarih hakkında belki de en önemli dersi veriyor. Tarih, kütüphane raflarında duran tozlu değişmez bir kitap değil. Tam tersine, her an toprağın altından çıkacak tek bir keşifle tamamen değişebilen, yaşayan, nefes alan bir alan. Göbekli Tepe bunun en çarpıcı kanıtı. O halde gelin şu düşündürücü soruyla bitirelim. Bugün kesin olarak böyledir dediğimiz daha ne gibi gerçekler toprağın altında sessizce bulunmayı ve tüm bildiklerimizi baştan aşağı değiştirmeyi bekliyor? Üzerine düşünmeye gerçekten değer.